Galatasaray, Süper Lig'in 33. haftasında Başakşehir'i konuk ediyor. Ev sahibi ekip mücadeleyi 10'luk skorla kazandı. Galatasaray'ı galibiyete taşıyan gol 458. dakikada Mauro Icardi penaltıdan gol attı. Bu sonuçla 31 maç sonunda 73 puana ulaşan Galatasaray, aynı sayıdaki rakibi Fenerbahçe ve kendisinden bir maçı fazla olan Beşiktaş ile puan farkını 5'e çıkardı. MAÇTAN DAKİKALAR 4. dakikada Kerem Aktürkoğlu'nun defansın arkasına hareketlenen Mauro Icardi'den önce kaleci Muhammed Şengezer topa dokunmayı başardı. Topla buluştuktan sonra Dries Mertens'in kaleye vuruşunu Leo Duarte yaptı. Belçikalı oyuncu tekrar şutunu çekerken, bu sefer top Ömer Ali Şahiner'den geri geldi. Dries Mertens'in bir kez daha denediği şansta top Ömer Ali Şahiner'e çarptı ve bu kez kornere gitti. Sarı kart 10. Dakikada Başakşehirli Lucas Biglia, Kerem Aktürkoğlu'na yaptığı faul sonrası sarı kart gördü. Torreira ile net fırsat 14. dakikada Kazımcan Karataş'ın sol kanattan taç atışı, Lucas Torreira'nın gelişiyle altılıda Mauro Icardi'nin vuruşuyla defanstan döndü. 16. dakikada Dries Mertens'in sol kanattan ortasında Sergio Oliveira'nın kafa vuruşu Lucas Lima'ya çarparak kornere gitti. 25. dakikada Mahmut Tekdemir'in sol kanattan hareket eden Serdar Gürler ceza sahası ön çizgisine çevirdiği topun önünü açtı ve Deniz Türüç'ün kullandığı şutu Fernando Muslera çıkararak gönderdi. Köşeye. 27. dakikada Mauro Icardi'nin sol kanattan ön direğin ortasına Kerem Aktürkoğlu'nun kafa vuruşu arkasındaki Leo Duarte'den döndü. 29. dakikada Sacha Boey'nin ceza sahası içinde ortasında Kerem Aktürkoğlu'nun kafa vuruşunu kaleci Muhammed Şengezer bıraktı. 30. dakikada Serdar Gürler'in ceza sahası dışında sol çaprazdan sağ ayağıyla kullandığı şutu kaleci Fernando Muslera yakaladı. Sağ kanattan Mauro Icardi ile yükselen Leo Duarte'nin kafa vuruşundan 31. dakikada Sergio Oliveira'nın kafasından seken topa Kerem Aktürkoğlu'nun kontrolünden sonra kaleci Muhammed Şengezer sahada kaldı. Sarı kart hakem Halil Umut Meler'in taç atışı yönüyle ilgili kararına tepki gösteren Sacha Boey, 38. dakikada sarı kart gördü. Cezalı durum. Galatasaray'da Sacha Boey şoku 42. dakikada sol kanattan Kerem Aktürkoğlu ceza sahası içine topu indirdi. Mauro Icardi topa temas ettikten sonra yerde kaldı ancak maçın hakemi Halil Umut Meler pozisyonun devamına karar verdi. Galatasaray penaltı kazandı. Dakikada yapılan VAR incelemesi sonucunda Galatasaray penaltı kazandı.
Sergio Oliveira'nın sol kanattan ortaya Deniz Türüç'ün yaptığı elle müdahale sonucu penaltı kararı verildi. Mauro Icardi hata yapmadı. Galatasaray'da Mauro Icardi, penaltı vuruşunda topu ağlara gönderdi ve takımını öne geçirdi. 10. Galatasaray'da Kerem Aktürkoğlu'nun sol kanattan içeri soktuğu topa 48. dakikada müdahale eden Ahmet Toba, topu birlikte hareket ettirdiği Mauro Icardi'ye şut şansı tanımadı. İkame 56. Dakikada Başakşehir'de Danijel Aleksic'in yerine Adnan Januzaj oyuna girdi. 59. dakikada Deniz Türüç'ün pasıyla sağ kanattan hareket eden Serdar Gürler, Fernando.